ويعذبه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bu gecede yapılan ibadetler çok kıymetlidir. Hadis-i şerifte gelmiştir. Kim bu gecede yüz rekat namaz kılarsa, Salatü'l Hayr deniyor arkadaşlar. Dikkat edin. yüz rekat namaz kılarsa Cenab-ı Hak o kişiye yüz tane melek gönderir. otuz melek onu cennet ile müjdeler. otuz melek onu cehennemin azabından emin ederler. otuz melek ondan dünyanın afetlerini def ederler. yüz tane melek, otuzu seni ne yapıyor? Cennetle müjdeliyor. Müjde, müjde neye olur? Müjde bir şeyi hak ettiysen olur değil mi? Bir şeyi kazanmışsındır, seni müjdelerler. Kazanmadıysan müjde yok. Değil mi? Kaza- kazanmışsın. Demek ki cenneti ne yapıyorsun arkadaşlar Allah'ın izniyle? Allah beleş iş ya. yüz rekat namaz kılacaksın, üç saat sürer, dört. Ne kadar sürüyordu? He? üç saat, dört saat sürsün yani. Oh. Nasrettin Hoca göle maya çalıyormuş. Biliyor musunuz değil mi? Ne yapıyorsun demişler. Ne yapıyormuş? Gölü mayalanıyor demiş. Hoca demişler göl mayalanır mı? Olur mu? Tutar mı? Ne demiş? Ya tutarsa? Abicim şimdi biz kılacağız burada namaz üç saat dört saat tutacak. Ya tutarsa? He? Ya tutar. Gittin eve vurdun kafayı yattın sabaha kadar. Ne tutacak? Tut, <laughs> bitti o kadar. Ama ya tutarsa? He? Ne büyük nimet ya. Bir, otuz tane melek geliyor. Cennet ile müjdeler. otuz melek onu cehennemin azabından emin ederler. Sen cehennemden uzaksın kardeşim, tamam. Allah nasip etsin arkadaşlar. Mevlamız namazı kılmayı da nasip etsin. Bu müjdelere nail olmayı da nasip etsin arkadaşlar. Bak bunlar dünya ahireti, cennete, cennetle müjdelenmek, cehennem azabından emin olmak. otuz melek ondan dünyanın afetlerini def ederler. Başına belalar, sıkıntılar, musibetler gelecek. O otuz melek seni ne yapıyor? Koruyor. Dokunmayın buna. Ha, bırak. Bunu, bunu koruyor. Elhamdülillah. on tanesi de şeytanın hilelerini ondan def ederler. Allah nasip etsin arkadaşlar. Tamam. yüz rekat arkadaşlar. Her rekatta bir Fatiha-i Şerif, on İhlas-ı Şerif. Her rekatta bir Fatiha-i Şerif, on İhlas. İkişer ikişer. İki rekat, bir rekat kalkıyorsun şimdi. Sabah namazının sünneti gibi düşünün. Allahu Ekber, Subhaneke, Fatiha okuyorsun. Sonra yüz kere Kulüvallahu Ahad, şey on kere Kulüvallahu Ahad okuyorsun. Kulüvallahu Ahad, on kere Kulüvallahu Ahad okuyorsun. Başında besmele yok. on kere Kulüvallahu Ahad okuyorsun. Rükû, secde, kalkıyorsun ikinci rekata. Gene Fatiha, on kere Kulüvallahu Ahad. İki rekat kıldın. Kaç tane Kulüvallahu Ahad okumuş oldun? yirmi tane okumuş oldun. İki rekat. elli tane iki rekat kılınca kaç rekat kılmış oluyorsun? yüz rekat kılmış oluyorsun. Toplamda kaç tane Kulüvallahu Ahad okumuş oluyorsun? bin tane Kulüvallahu Ahad okumuş oluyorsun. Tamam. E Fatiha-i Şerif herkes ne yapıyor? Biliyor. Kulüvallahu Ahad'ı da herkes ne yapıyor? Biliyor. Ama bu namazı kılmak için bütün teknik malzeme var mı sizde? Var.
Değil mi? Hani hocam malzeme yok falan filan, takım taklavat eksik öyle bir şey de diyemezsiniz. Bütün teknik malzeme var mı? Var. Gerisi artık Mevla'nın nasibi, ikramı, insanın iradesi yani. Tamam. Kolay mı bu müjdeler? İhya Ulumuddin'de diyor ki Şaban'ın on beşinci gecesinde yüz rekat namaz kılan kılar. Her bir rekatında bir Fatiha ve on, on İhlas suresi okur. İsterse on rekat kılar. O zaman yüzer kere okuyor. Her rekatta yüz İhlas okur. Ya iki, ya yüz rekat kılar onar İhlas'la ya da on rekat kılar yüzer İhlas'la, ama yüz İhlas'ı insan karıştırır saymasını yani. İki rekatta selam verir. Evvelki kullar bu namazı kılar ve buna Salatü'l Hayr adını verirlerdi. Bizden öncekiler kılarlarmış. Allah'ın iyi kulları. Hasan-ı Basri'den rivayet edilmiştir. Bana Resulullah'ın ashabından otuz kişi haber verdi. Kim bu gecedeki namazı kılarsa Cenab-ı Hak onu yetmiş kere nazar eder, teveccüh eder. Her bir teveccühünde yetmiş hacetini giderir. Bu hacetlerin en aşağısı da onu mağfiret etmektir. İmam Mücahid Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya Ali, her kim ki Şaban'ın on beşinci gecesine yüz rekat kılarsa ve her rekatında bir Fatiha ve on İhlas okursa Allah Celle Celaluhu onun her ihtiyacını yerine getirir. Ve Allah Celle Celaluhu ona yetmiş bin melek gönderir. Seneye kadar onun hasenelerini yazarlar. Günahlarını mahvederler, derecesini yükseltirler. Yine Cenab-ı Hak Adin cennetine yedi yüz yetmiş bin melek gönderir. Onun için şehirler ve köşkler bina ederler. Onun için ne bina ediyorlar? Şehirler, şehirler. Hani uğraşıyorsun ya bir gecekondu yapmaya. Öyle iki, iki göz bir oda ev yapmaya uğraşıyorsun ya. Şehirler, köşkler bina ederler. Ha şimdi Mustafa abi kalkacak. Nereye gideceksin şimdi Mustafa abi? Suudi Arabistan'a gidecek. Nereden geldin? Bak şimdi bir dinleyin bak bak. Katar'dan geldin. Ondan önce nereden geldin? Azerbaycan'dan geldin. Ondan önce nereden geldin? Cezayir'den geldin. <laughs> Ondan önce nereden geldin? Git. Malezya'dan geldin. Ne olacak? İşte iki göz bir yer yapacak yani. Ne oldu? Fabrika ne oldu mu? Var mı fabrika? Yok mu? Öyle apartmanlar, saraylar, köşkler. O kadar işte ya. Garibanım benim. Hayat böyle değil mi arkadaşlar? E şimdi bak. Peki şimdi kendisi için, çoluğu çocuğu için çalışıyor mu? Bu yanlış bir şey mi? Hayır. O herkes yapıyor mu bunu? Herkes bunun başka şeklini yapıyor değil mi arkadaşlar? E peki arkadaşım ki yani hani yaptığında böyle mesela diyelim ki diyelim ki bundan, bundan önce nerede demiştin? Katar mıydı? Neydi? Katar'da ne kadar kaldın? sekiz ay. Mesela Katar'da sekiz ay çalıştın, sekiz senelik kazandın. Öyle var mı? Bak var yani ha. <laughs> Yani öyle bir kazandın ki sekiz sene sana yeter. E madem sekiz sene yetiyor niye gidiyorsun bir daha? sekiz sene sonra git o zaman. Adama bak. He? Ya çalışıyorsun, kazanıyorsun, bir müddet yetiyor sana. Kalkıp da sekiz sene yetiyor mu? Ya bırak, kandırıyor bizi. Yetse niye gidiyor ki yani? He, he ya.
Bak, şehirler, köşkler bina ederler. Şehir, şehir değil, köşk değil, şehirler, köşkler bina ederler. Ve ağaçlar dikerler. Bunlar gözle gözler görmedik, kulaklar işitmedik ve hiçbir mahlukun kalbine gelmedik nimetlerdir. Eğer bir sene geçmeden ölürse, yani bir sonraki sene Berat gecesi gelmeden ölürse şehit olarak ölür. Allah-u Teala ona İhlas suresinin her bir harfi için yetmiş huri verir. Bu namazların en azı iki, ortası yüz, çoğu bin rekattır. Hadis-i şerifte gelmiştir ki kim beş geceyi ihya ederse cennet ona vacip olur. Bir terviye gecesi, yani Kurban Bayramı'nın iki gün öncesi. İki Arefe gecesi, Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi. Üç Kurban Bayramı gecesi, dört Ramazan Bayramı gecesi, beş Şaban'ın on beşinci gecesi.